Evet sevgili Hadi Rastgele üyeleri. Bilin bu kimin balığı. <laughs> Evet Dinçer, çok güzel bir oh oh maşallah maşallah. Kalk ayağa, ayağa kalk, pesili çıktı. Uh. Evet bugün güzel.
Ey maşallah.
Evet Dinçer, ne diyorsun?
Abi.
Levrekten sonra bu da güzel.
Anlatılmaz yaşanır dedikleri bu.
Bu da güzel, bunun kan.
Böyle bir şey yok.
Oh oh maşallah.
Böyle bir şey yok.
Dinçer. Kardeş seni baş başa bırakıyorum bununla beraber. Bir de.
Abi şunu bir çeksene.
Ha? Evet evet.
Çeksene abi. Niye çekmiyorsun?
Çekiyorum, çekiyorum hayatım, ayıp ediyorsun. <laughs> Evet sevgili dostlar. İğneniz keskin olsun. Dinçer kardeşim de ilki yaptı.
Abi ben küçük balık çekmiyorum biliyorsun.
Tebrik ediyoruz. Evet. Maşallah rast gelsin. Evet yine Savacı'yı konuşturdu.
İnanılmaz bir duygu. Murat, bu benden sana gelsin. Sen daha gelme. <laughs> Ah. İnan, inanılmaz bir şey gerçekten. Şu an heyecanımı anlatamıyorum. Hala titriyorum. Biraz zor geldi. Muhteşem bir balık. Anlatılmaz yaşanır dedikleri bu olsa gerek. Hayri abi hala açıyor. Balık hala canlı. Kelimeler gerçekten yetersiz kalıyor. Üstüm başım. Görüyorsunuz ayaklarım bile kan oldu. Kepçeye koyayım. Durursa.